Eyüp Belediyesi'ni aradım. Ulaştım, çok sağ olsunlar. Hemen geldiler. Ulaştılar. Kedi alıyorsunuz şu anda. Çok sevindim. Teşekkür ederim. Çok sevindim böyle bir şeyin olmasına. Yani kimi olsa o yani atardı, yani ölürdü o orada giderdi. Çok sevindim. Bizim de yapacak bir şeyimiz yoktu.
Kedileri, hayvanları severim. Bugün geldikleri için çok memnunum. Teşekkür ederim.
Barınakçı olacak benim kızım.